Gözaltında kaybedilen insanlarımız için hakikat ve adalet arayışımızın sekiz yüz on üçüncü haftasındayız. sekiz yüz on üçüncü haftamızda on iki Eylül askeri darbesinin ardından idam edilen ve bedeni kaybedilen İlyas Has'ı unutmadık diyoruz. Bugün ayrıca devleti yönetenlerin zaman zaman gündeme getirdiği idam cezasının devlet eliyle tasarlanarak işlenmiş bir cinayet olduğunu hatırlatıyoruz. Önce bize e, İlyas Has'ın kardeşi İmran Has seslenecek.
Abim idam edildikten sonra e, cenazesi bize teslim edilmeden defnedildi. Ve bize bir bilgi veya bir evrak verilmedi. Bu yüzden de mezarı yirmi sekiz yıl boyunca kayıp kaldı. E, biz bu yirmi sekiz yıl içinde mezarını bulmak için olan mücadelemizi ve çabamızı hiçbir zaman sonlandırmadık. E, aile olarak bir sonuca ulaşamadık, evet. E, iki bin on iki yılında Hüseyin Yılmaz ve Mesut Güngör tarafından mezarının İzmir Hacılar Kırı Mezarlığı'nda olduğunu öğrendik. E, ama bu yirmi sekiz yıllık kayıp döneminde annemi, ablamı, babamı kaybettik. E, onlar abimin mezarının bulunduğunu öğrenemeden aramızdan ayrıldılar. Umuyorum ki diğer kayıplarımız da en kısa sürede bulunur. Hepsinin önünde saygıyla eğiliyorum.
Şimdi aynı İlyas Has gibi on iki Eylül askeri darbesinin ardından idam edilen ve bedeni kaybedilen Veysel Güney'in yeğeni Doğan Güney seslenecek.
on Haziran bin dokuz yüz seksen bir'de işlemediği bir suç yüzünden idam edilen Veysel Güney'in yeğeniyim. Amcamın cenazesi o tarihlerde ailesine, yani bizlere teslim edilmek üzere devlet yetkililerine verildi. Fakat bu devlet yetkilileri amcamın mezarını bize çok gördüler ve teslim etmediler. Babaannem, yani bir cumartesi annesi Zeynep Güney, e, oğlunun bir mezarı olsun, başında bir dua edeyim noktasına gelmişti artık. En azından bizim yaşadığımız süre boyunca, birlikte yaşadığımız süre boyunca gördüklerimiz bu şekildeydi. Yani oğlumu zaten öldürdüler, bari bir mezarı olsun, e, noktasına gelmişti.
Fakat ömrü buna yetmedi. Oğlunun mezarını bulamadan hayata gözlerini yumdu. E, bunun sonucunda da bizler bu süreci yürütmeye devam ediyoruz. Yani amcamın mezarını bulana kadar da, son kayıp bulunana kadar da bu mücadele sürmeye devam edecek. Ve babaannemin vasiyeti yerine gelmiş olacak. Amcamın da aynı şekilde vasiyeti yerine gelmiş olacak. E, tabii bu süre içerisinde bizlerin de almış olduğu yaralar, yani bu süre içerisinde kaybettiklerimiz, kayıp yakınları, e, gözleri arkada kalmasın istiyoruz. Çünkü biz son kayıp bulunana kadar bu mücadeleyi sürdürmeye devam edeceğiz. Ve e, hepsinin dileği, umudu yerine gelmiş olacak. E, ben bir kayıp yakını olarak bu şekilde düşünüyorum ve bu onurlu mücadelenin sonuna kadar da sürmesi gerektiğini hissediyorum.
sekiz yüz on üçüncü haftamızın basın açıklamasını Cumartesi insanlarından Ayşe Yıldız okuyacak.
İlyas Has'ı unutmadık. Bir devletin demokratik olma iddiası vatandaş ve devlet ilişkisi üzerinden sorgulanır. Vatandaşın devletten hesap sorma gücünün olmadığı yerde demokrasiden, gerçek bir hukuk sisteminden, hakikat ve adaletten söz edilemez. Türkiye'de vatandaş maruz kaldığı ihlaller karşısında devletten hesap sormasını mümkün kılacak imkanlardan yoksundur. Bu durum sistematik ve yaygın hak ihlallerinin kesintisiz bir biçimde devam etmesinin de kaynağıdır. Türkiye'de yaşanan ağır hak ihlalleriyle yüzleşilip hesaplaşılmaması, cezasızlığın iktidardan iktidara devreden bir devlet geleneği haline gelmesini sağladı ve ağır insan hakları ihlallerini kaçınılmaz kıldı. Türkiye'nin yüzleşip hesaplaşmadığı en ağır dönemlerinden biri de on iki Eylül askeri darbesi ve ardından gelen askeri rejim oldu. kırk yıldır devam ettirilen on iki Eylül zihniyeti, antidemokratik rejimin bekası uğruna vatandaşın temel hak ve özgürlüklerinin askıya alındığı yönetim anlayışını pekiştirdi ve günümüze taşınmasını sağladı. sekiz yüz on üçüncü haftamızda on iki Eylül'ün insanlığa karşı suçlarından birini, İlyas Has'ın idamı ve sonrasında bedeninin yirmi sekiz yıl boyunca kaybedildiği gerçeğini hatırlatıyoruz. Tekirdağ Malkaralı olan Has ailesi İzmir'de yaşıyordu. yirmi beş yaşındaki oğulları İlyas Has, on iki Eylül askeri darbesinin ardından yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz seksen tarihinde gözaltına alındı. Tutuklanan İlyas Has hakkında hazırlanan iddianame ile dava açıldı. İzmir Sıkıyönetim Komutanlığı iki numaralı Askeri Mahkemesi'nde görülen davada iddianamedeki suçlamanın vasfı mahkeme tarafından değiştirildi. İlyas Has, iddianamede yer almayan anayasal düzeni zorla değiştirmeye teşebbüs suçlaması ile yargılandı. on sekiz Ocak bin dokuz yüz seksen iki tarihinde ölüm cezasına mahkum edildi.
Yerel Mahkeme Savcılığı, sanık hakkında Türk Ceza Kanunu'nun elli dokuzuncu maddesi uyarınca ceza indirimi uygulanması gerektiğine dair temyiz talebinde bulundu. Başsavcılık da bu görüşe iştirak etti. Ancak Askeri Yargıtay birinci Dairesi temyiz talebini reddederek yirmi Ekim bin dokuz yüz seksen iki tarihinde idam kararını oy birliğiyle onayladı. Bu kez İlyas Has'ın avukatı Kasım Sönmez yargılamanın yenilenmesi talebinde bulundu. Ancak bu talep de reddedildi. İki yıl bekletilen dosya Turgut Özal hükümeti döneminde aniden raftan indirildi ve idam kararı hızla Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanı Kenan Evren tarafından onaylandı. İlyas Has bin dokuz yüz seksen dört yılında altı Ekim'i yedi Ekim'e bağlayan gecesi Buca Kapalı Cezaevinde idam edildi. İdam sonrası İlyas'ın bedeni ailesine teslim edilmeden görevliler tarafından defnedildi. Ailesi yaptığı başvurulara rağmen onun defnedildiği yeri öğrenemedi. Baba Recep, abla Fatma ve anne Rafet Has, İlyas'ın mezar yerini öğrenemeden aramızdan ayrıldılar. İlyas'ın idamından yirmi sekiz yıl sonra İzmir'deki arkadaşları onun mezarını bulmak için uzun ve titiz bir araştırma yürüttüler. İlyas'ın izini sabırla süren arkadaşları onu Bornova'da askeri kışlanın yanında bulunan Hacılar Kırı Mezarlığı'nın Kimsesizler bölümündeki isimsiz bir mezarda buldular. İlyas Has'ın idamının yirmi sekizinci yıl dönümü olan yedi Ekim iki bin on iki tarihinde arkadaşları ve İlyas'ın kardeşi İmran Has, İlyas'ın mezar yerine ulaştıklarını kamuoyuna açıkladılar ve ilk kez bir anma gerçekleştirdiler. sekiz yüz on üçüncü haftamızda bir kez daha tekrarlıyoruz. Bugün de zaman zaman gündeme getirilen idam cezası yaşam hakkını ortadan kaldıran bir devlet şiddetidir. Devlet eliyle taammüden işlenmiş bir cinayettir. Demokratik devletler ve demokratik toplumlar her koşulda yaşam hakkını istisnasız korumak zorundadır. İlyas Has'ı dönemin yasalarını bile çiğneyerek idam edenler ve onun bedenini kaybedenler insanlığa karşı suç işlediler. Adli ve siyasi makamlara bu suçla ilgili otuz altı yıldır süren cezasızlık uygulamasına son vererek adaleti sağlayacak süreci başlatma çağrısında bulunuyoruz. Kaç yıl geçerse geçsin İlyas Has için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten vazgeçmeyeceğiz. yüz on dört haftadır hukuksuz bir biçimde bize kapatılan kayıplarımızla buluşma mekanımız Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Her hafta olduğu gibi bu haftada sizi Covid on dokuz salgını nedeniyle sosyal medya hesaplarımızdan gerçekleştirdiğimiz basın açıklamalarımızı izlemeye ve yaygınlaştırarak sesimize ses katmaya çağırıyoruz.